Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün size güzel bir şey göstereceğim. Du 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 bu parlaklık ve arkadaşlar süper büyülü sandık çıktı arkadaşlar. Hemencik size söyleyeyim nasıl çıktı. Siteden baktım. Sitede de yalan çıktı. Ama o da doğru diye YouTube'da geziniyorken buldum. Arkadaşlar bu desteğiyle adam bir kere beraber kaldık. İsterseniz savaşı izleyelim. Berabere ve zafer. Arkadaşlar bununla beraber kaldım. Bu deste hala 4.0'lık desteğim. 32 kupa verdi. 32 ve 1504 şeyiz. Gelin bir izleyelim hadi. Ben de konuşmayayım. Yemin ederim böyle bir şey yok. Oraya ok attım arkadaşlar. Buraya da minyonları attım. Adam oraya neden öfke attıysa. Arkadaşlar bir saniye oldu yeneli. Hala şaşkınım. Oraya prens aldım. Prensler değilse bu kuleyi bitirdi. Adam oyunu bıraktı. Bunu da saldı, oyunu bıraktı adam. He. Kaleye uyandırdı, adam bıraktı oyunu. Eyvallah. Şimdi oyun gitti. Oyun bende o. Yendiğimde buldum. Adamın iksir doldu. Benimki doğmadı. O adam bir şey atmadı. Benimki doğmadı hem de. Adam o ara aklını mı kaçırdı yoksa bir şey yapmaya mı gitti? Bilmem ama bu Türk mü ya? Anlamadım. Arkadaşlar yendim. Ve sonuç. Sonuç. Tamam diyelim. Sonuç bu.
Arkadaşlar şimdi size resmi göstereceğim. Kesip gel. Arkadaşlar aha, bu ekran görüntüsünü aldım. Bakın galeri şu an. Galerideyim arkadaşlar. <clears throat> Kazanan Supercell yazıyor. 32 kupa, 3 taş ve süper büyülü sandık. Ve şu dikkatimi çekti. Eskiden 9 lira veriyordu. Şimdi 12. Yoksa ben böyle hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir şaşkınım. Tamam diyeyim. Ya diyemedim. Arkadaşlar şimdi hemencik oyunumuza geçelim. Nerede? Heh. YouTube'a girelim. Arkadaşlar burada bu site. Status Royale. Şu anda işte. Heh. Arkadaşlar Supercell adım. Şu an her şeyimi görüyor bakın. Nasıl desem. Heh. Benim her şeyimi biliyor şu an bu. Çünkü tagimi girdim. Şuraya taginizi yazacağınız. Tag. Yani hani oyuncu kim işte. Oyuncu profiline baktığınızda <clears throat> orada altta isminizin altında bir tane kod gibi bir şey var. Ne bileyim ona ne deniyor. Kimlik gibi bir şey. Onu buraya yazdığınızda tam tagin olduğu yere ben yazdım tabi. <clears throat> Oraya yazdığınızda size her şeyi gösterir. Bakın arkadaşlar. Benim şans oranına göre belirliyor. Benim artı 15 olan yani süper büyülü sandık oranım çıktı. <clears throat> Arkadaşlar şu an artı 15'i görüyorsunuz büyülü sandığın üstünde. Benim şansım bu kadarını yetiyormuş. Eğer sizin şansınız 399 veya 30'un altındaysa o çıkabilir. Karışık bir sistem var. Bu Stats Royale böyle Supercell'den çalışıyor galiba. Tam bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bakın.
Son aralar yaptığımız maçlar. Heh. Şimdi 30 kupa. 29. 32'lik nerede? Artı 28. Yok bu değil. Tur diye bir şey değil miydi? Neyse arkadaşlar. Ben de şaşırdım. Burada adımı Takla King gösteriyor. Burada Supercell. Beynim yandı ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar böyle bir site. Sitenin linkini verebilir miyim? Ya vereyim arkadaşlar, vereyim. Ama bu başkasınınki galiba. Bilmiyorum. Ha, galiba tanımıyor. Neyse arkadaşlar. <sighs> Fatih Kaya. Ahmet Nurullah A milli takımı. Ha, arkadaşlar yerini şeyleri almıyor. 4 saat güncelliyor. 4 saat sonra aynısı olacak. İsterseniz Clash Royale'de bir maç yapalım, ne çıkacak? Yok, galeri değil. Clash Royale'ime gireyim. Clash Royale'imi seçin. Yüksek sesle. Tamam ya. Bana ne? Sizin için arkadaşlar. Bir maç yapayım. Yani şimdi ne çıkacak? Eminim altın sandık ya da destansı ya da şey çıkabilecek. Yani değerli sandık çıkamaz. Büyülü sandık gibi bir şey. Tek destansı sandıkla gümüş sandık, altın sandık oranı var. Şu an bir şuna oyala, kantırlama amaçlı. Şuna tamam. Buraya da oyalama amaçlı koyalım. Hem saldırma. Buraya bunu atalım. Arkadaşlar biraz zor olacak ya bunu yenmek. Biraz. O da biraz.
Bunu atarsam yenebilir miyim? Yenebilirim. Hayır. Hayır. Neyse. Arkadaşlar o kuleyi aldı bizim prens. Adam oyunu kesti galiba. Yok. Adam oyunu bırakmıyor ya. Bırak daha yenileceğim. Belki ben yenebilirim. Arkadaşlar şimdi o video odaklansın. Video odaklandı. Şimdi oha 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 düş yuh yuh yani arkadaşlar. Öküz gibi vurdu adam ya. Aha ilk vuruşu deve yaptı. Dur bakalım, son gülen iyi gülermiş. Birazdan bozulacak o. Tamam, bozuldu. Hasar görmedik. Ama bundan bayağı göreceğiz. Arkadaşlar o kulemizi aldı ama biz o kuleyi alacağız. Ana kuleyi yani. Oha, iki şey birden patlayacak. Bayağı şey oldu. Sinirimi bozdu şimdi. Arkadaşlar yenilirsem yuh. Şimdi her şeyimi harcamak zorundayım. Elime ne gelirse ok lazım. Ok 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 ok. Ve kazandık. Mı? Kazandık. İşte budur arkadaşlar. Deste güzel. Maç daha güzel oldu arkadaşlar. Ben size dediğim gibi sandık oranı daha fazlaymış. Neyse arkadaşlar. Size bugün hem süper büyülüyü buldum. Eğer böyle değerli sandıklar full çıkarsa bu bölmeyi böyle yaparsam arkadaşlar size de göstereceğim ve açma sandık açılımı yapacağım arkadaşlar. <sighs> Dur ne diyor? İşte klan için olan i tuşuna basın. Ya sandık sekmenine giren orada aşağı çetin ilk bilmem ne sunabiliyor. Ne diyor la? Çetin.
Çetin. Süper. Çetin, Çetin. Çetin. Çetin yok. Üstten klan için iyi tuşunu sandık sekmenine giren. Arkadaşlar inşallah süper büyülüden bize dua edin arkadaşlar. Yorumlarınızda dua etmenizi istiyorum. Arkadaşlar efsanevi çıkarsa çok güzel olur. Şu an hiç efsanevi mesnevi yok. Bakın. Arena açısından yapayım ha. <clears throat> Arkadaşlar 5. arenadayım ve hala mezarlık ne bileyim İdara Lavtazısı çıkmadı. Hiç efsanevi çıkmadı. Buz büyücüsü de çıkmadı mezarlıkta. Yani kötü durumdayım. Buradan her şey var arkadaşlar. Levis Gate aldım şeyden. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadarmış. Desteği de budur arkadaşlar. Deste. Destem buzdu değil mi? 28 32 he. İlkten beraberliği o desteğiyle yaptım. Sonra bu desteğiyle yaptım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu status royale linkini eğer unutmazsam bırakacağım arkadaşlar. Ya da siz status royale yazarak bulabilirsiniz. Zaten şu link. Bu URL kopyalandı mı? Tamam arkadaşlar, neyse bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve beğenilerinizi görmek istiyorum ve bay bay. Sizi seviyorum.